Kim ki bu kızım?
Bakayım hanımım.
Kimmiş?
Benim Hamiyet Hanım.
Evet. Söyle bakalım. Bu sabah sabah ziyaretinin nedeni ne?
Bu kadar vakitten sonra bir gün kapısına gidip bir şey isteyeceğim deseler ölürüm daha iyi derdim ama evlat insana neler yaptırıyor.
Uzatma da söyle. Niye geldin?
Ne dikiyorsun burnun gene öyle? Dikiyorsun da ne oluyor ha? Bak gene diz dize biz bizeyiz ha?
Sultan, vallahi başım çok ağrıyor. Bak mesele neyse onu söyle.
Çocuklar. Çocuklarımız Hamiyet Hanım. Akşam Münevver'le seni gördüm. İçiniz gitti birbirinize ama yanaşamadınız tabii. Niye? O da anasının kızı. Kendiyle bile savaşan sert mizacı böyle almış senden. Babasının yufka yüreğiyle yoğurmuş. Merak etme, o öyle diyor ya hani böyle görmek istemiyorum, konuşmak istemiyorum falan. Aynı senin gibi dilinde yani. Ya mümkün mü? Ha? Söylesene. Ne o seni silebilir, ne sen onu silebilirsin. Evlat işte. Kaç yaşında olursa olsun ana kuzusu. Ben Münevver için hakikatli kız diye düşünürdüm. Metanetli kızımış da aynı zamanda. Kan kussa kızılcık şerbeti içtim diyecek kadar da mağrur. Kocasına, evine bağlı. Hazır böyle iyice kendini bize vermişken aranızdaki köprüleri tamamen kaldırmak vardı da. Bende vicdan var tabii. Bırak şu gururunu artık. Bas kızın bağrına hadi. Bas da bitsin bu iş. Ne yapacaksın kız? Ha? Bir söyle bana. Varın yoğun ne? Elinde bir kızın kaldı. Hı? Bir kızın.
Onlar unutur Hamiyet Hanım. Alışırlar, gençler çabuk alışıyor her şeye. Alışırlar, unuturlar ama senle benim öyle artık acılar, dertler, bunları çekecek bir halimiz yok. Bunlar bize gelmez artık. Vallahi sonumuz olur bu ızdıraplar, bu yalnızlıklar. Haberin olsun.
Canım, sen bak işine. Ben bakarım kapıya.
Münevver evde mi çocuğum?
Buyurun Hamiyet Hanım.
Yavrum.
Anneciğim.
İpekli mendilim benim. Canım benim. Baş tacım.
Babam nasıl? Daha iyi mi?
İyi. Yani iyidir herhalde. Biliyorsun Yılmaz'la bağ evinde yaşıyor.
Kusura bakmayın böyle muhabbetinizi böldüm ama ben müsaadenizi istesem olur mu? Yazılı sorularım vardı. Fotokopisini çektirmem lazım.
Tabii çocuğum, elbette.
Bizi gerçekten çok mutlu ettiniz. Her zaman kapımız açık size. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Sağ ol çocuğum. Biz de bekleriz. Her zaman.
Canım,
Canım.
sen çıkma dışarı. Çok soğuk.
Tamam.
Her zaman böyle üstüne titriyor mu?
Evet. Mutlu olmam için elinden geleni yapıyor.
Peki sen nasılsın? Mutlu musun? Yetiyor mu bu hayat sana?
Yetiyor. Evet. <clears throat> Yani zorlukları var tabii. Ama yılmamayı, mücadele etmeyi senden öğrenmişim.
Aferin. Tabii mücadele edeceksin. Hangimiz etmedik ki? Ama azıcık bir dışarıdan destek alsan.
Hayır anneciğim. Yiğit özellikle bizim aileden destek almak istemiyor. Yani haklı da. Yani benimle para için evlenmediğini kanıtlamak istiyor.
Yani zaten baktık olmadı. Ben çalışırım, kocama yardım ederim, destek veririm.
Peki nasıl olacak bu iş bir tanem? Hı? Daha 2 günlük evlisin. Üstelik hastasın da.
Anneciğim.
Tamam. Tamam. Zaten şirkette payın var. İstersin. Geçirirsiniz bu zor günleri.
Yok, ben hak etmediğim bir parayı almak istemiyorum.
Tamam bir tanem. Tamam.
Bir şey soracağım. Eşyalarımı ne yaptın?
Ne yapmış olabilirim? Hı? Hepsini sakladım. Sardım, sarmaladım. Sakladım. Olur istersin de.
Annemi görünce inanamadım. Öyle mutlu oldum ki. Tabii annem bu. Açık açık özür dilemedi. Ama bizim eve gelmesi bile mucizeydi.
Analık işte kız. Kimi kimin kapısına götüreceği, kimi kime kul edeceği bilinmez. Olsun. Tatlıya bağlandı ya, mühim olan o değil mi?
Ya. Biz de bugün gittik, ne kadar borç harç varsa hepsini kapattık. İnşallah bundan sonra eliniz daha rahat eder.
Evet, Yiğit söyledi. Keşke satmasaydınız evinizi.
Damsa dam kızım, işte burada da yaşayıp gidiyoruz beraber, değil mi?
Ama biz bir şekilde hallederdik.
Biz de o bizim içinde değil miyiz zaten kızım?
Olmaz mı? Herkesten çok hem de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.